Benim favorilerimden, çok iyi yaptığım söylenir, milyonlarca kez de izlenip yapılmıştır. Sütlü irmik tatlısı yapalım. 1 litre sütü şöyle tencereye alıyorum. 8 yemek kaşığı şeker ama tepeleme yemek kaşığı. 7 kaşık irmik koyuyorum. Şöyle silme yemek kaşığı ve şimdi sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Uzun bir süre pişecek. Öyle çok kısa hemen şipşak olmayacak. Hiç koyulaşmayacakmış gibi gelebilir. Ama bakın nasıl da koyulaştı. İrmiğin pişmesine müsaade edin. Artık tamamdır, ocaktan alıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar şöyle tereyağı, 1 paket de vanilya. Ve kabımı şöyle ıslattım ki rahat çıksın sonra soğuduktan sonra. Tatlımız hazır bile. Şimdi oda sıcaklığında bekleyecek. Ondan sonra da buzdolabında bir güzel soğuyacak. İrmiğini az koymamıza rağmen bakın nasıl kalıp gibi çıktı. O kremamsı dokuyu size göstermek istiyorum. Bakın. İrmikler hiç irmik irmik görünmüyor, görüyorsunuz değil mi? İşte anlatmak istediğim buydu.